Sevgilim. Aşkım senin sinirlerin çok bozulmuş. Biliyorum bak ben de çok sıkıldım. Tam bütün bu olanlardan. Bir yere gidelim mi? Hı? İkimiz baş başa. Hı? Böyle kimseyi düşünmeden.
Ben ne söylüyorum, sen neyin derdindesin ya?
Ne benim derdim İpek? Hı? Söyler misin? Seni istemem mi dert? İpek niye her dokunduğumda kaçıyorsun benden?
Kaçmıyorum. Dünden beri olanları görmüyor musun? Ne yapayım, hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım? Ben çok gerginim. Sen de benim üstüme geliyorsun.
Bir dakika. Sana sarılmam mı üstüne gelmek? Bunu böyle mi algılıyorsun? Ha?
Hayır tabii ki. Fikret. Bak ben de seninle beraber vakit geçirmek istiyorum. Ama yani böyle hiçbir şey olmamış gibi davranamayız sadece kendimizi düşünürmüş gibi.
Her zaman biz anlayışlı olmak zorunda değiliz. Bırak biraz da onlar olsunlar. Hem biz yeni evliyiz. Ve ben bunu çok uzun zamandır bekliyorum.
Fikret.
Boş ver. Ne var?
Kıymet Hanımlar geldi beyim, Esma Hanım aşağı insinler dedi.
Annenler gelmiş.